Kazee çekimleri tüm hızıyla devam ediyor. İyi seyirler. Kolay gelsin güzelim.
Kazee firmasından tekrardan merhabalar. Bugün videomuza bir yakışıklıyla eşlik etmek istedi bana. Teşekkür ediyorum. Bu şekilde bir açılış yapmış olduk. Sizler için de birbirinden güzel gömlek modellerimizle karşınızda olacağız. Ben de sizler için yine gömleklerimizden bir tanesini tabii ki kendi üzerime giydim. Bu güzel yaz sezonu için uyumlu, güzel cıvıl cıvıl sarı rengini giymeyi tercih ettim. Sizler için de kol bölgesinde kare döküm ve ufak ufak kristal taş işleme detaylarını görebilirsiniz. Bu modelimizin beden aralığı 42, 44, 46, 48 şeklinde ve full düğme detaylı. Yine renk seçeneklerimiz mevcut modellerimizde. Her gün farklı bir grubumuzun tanıtımlarını gerçekleştiriyoruz. Kol olarak yarasa kol, cep bölgesinde de kazee detayını yine görebilirsiniz. Gömleklerimiz kumaş olarak koton, beden aralıkları genellikle 44, 46, 48, 50 beden olmakla birlikte yine modelden modele göre değişiklik gösterebiliyor. Kare döküm taş işleme detaylarında ürünümüzün kendi ana renginde olduğunu görebilirsiniz ve yine aynı zamanda cep bölgesindeki kazee, KZ harflerinin de yine aynı şekilde ürünümüzün kendi ana renginde işlendiğini görebilirsiniz. Yine tercih edebileceğiniz oldukça şık bir modelimiz. Ürünlerimizde yine taşlı, nakışlı ve baskılı modellerimiz var. Şimdi bir tane baskılı bir ürünümüzü göstermek istiyorum. Beden aralığı olarak 42, 44, 46, 48 şeklinde. Arkası düz sade olarak ve yine renk seçeneklerimiz mevcut. Kumaş olarak belirttiğim gibi koton. Bayan giyim üzerine toptan olarak gömlek, penye, elbise, etek pek çok ürünümüzü görebilirsiniz. Pantolon, şort, kapri, hem üst grup hem alt grup olarak videolarımızı takip ederek sizler de kendi kadın giyim firmanıza uygun ürünlerin ekran görüntülerini alarak 0546 517 04 11 numarasına göndererek ürünlerimiz hakkında daha detaylıca oldukça şık hem tül, nakış ve ürünümüzün kendi ana rengine uyumlu taşlarla işlenmiş gömleklerimizden bir tanesi. Şöyle hemen ben size tül detayını da göstermek istiyorum. Bir çiçek işlemesi. Aşağı bölgesinde de yine aynı detayları görebilirsiniz. Full düğme detaylı. Bazı modellerimiz bu şekilde full düğmeli, bazıları yarım olarak. Her ikisinden de standımıza koydum. Yine sizlere gösteriyor olacağım. Bu güzel modelimizin de yine farklı renk seçenekleri bulunuyor. Beden aralığı olarak 42, 44, 46, 48 şeklinde diğer renklerinde de ürünümüzün kendi renginde taş işleme detaylarını görebilirsiniz. Ürünlerimizde oldukça kaliteli kumaşlar ve taş işlemeleri kullanıyoruz. Herhangi bir kumaşlarımızda tiftiklenme veya taşlarımızda dökülme gibi bir problemle karşılaşmazsınız. Yine de ürünlerimizi ürünlerimizin iç bölgesindeki kullanım talimatına uyarak yıkamanızı öneriyoruz. 30 derecede tersten veya elde yıkayarak ürünlerimizi koruyabilirsiniz. Herhangi bir zarar da görmeyecektir. Sizler için hem Instagram'da videolar, hem canlı yayınlar, hem YouTube çekimleri gerçekleştiriyoruz. Aynı zamanda TikTok sayfamız bulunuyor.
Ve Telegram sayfamızda katalog olarak kullanmaktayız. Ürünlerimizi detaylıca bir sayfada görmek istiyorsanız da eğer Kazee Official Telegram sayfamızdan bizimle yine iletişime geçerek oradaki ürünlerin görsellerini atabilirsiniz. Bir zebra detayımız mevcut bu modelimizde, renkli kristal taşlar işlenmiş. Sol bölgesinde bir cep detayımız bulunuyor. Şöyle truvakar kol, beden aralığı ise 44, 46, 48, 50 beden şeklinde bu güzel modelimizin. Bazı gömleklerimizin alt bölgesi düz, bazıları da bu şekilde yuvarlak kesim olarak gelmekte. Gömlek grubumuzda da çeşitliliğimiz var. Penye gruplarımızda da hem truvakar kol, hem takma kol, hem yarasa kol, büyük beden, küçük beden şeklinde pek çok çeşitliliğimiz bulunuyor. Gördüğünüz gibi renk anlamında da yelpazemiz oldukça geniş. Beden aralığı 44, 46, 48, 50. Çoğunlukla renk seçeneklerimizin mevcutsa videolarda sizlere tanıtımlarını gerçekleştiriyoruz. Bazı gömleklerimizin tek renk seçeneği siyah. Sadece tek renk seçeneği olan 3 modelimizde standımıza koydum. Baskılı şöyle alfabede harf detayları görebiliyorsunuz. Hem önlü arkalı, arka ense bölgesinde ise kristal taşlarla işlenmiş kazı detayımız bulunuyor. 44, 46, 48, 50 beden aralığı, tek renk seçeneğimiz siyah beyaz şeklinde. Bir diğer modelimize geçiyorum yine. Baskılı olduğu için tek renk olan ürünlerimizden bir tanesi. Ön bölgesinde bina ve şu şekilde motor ve bir kadın detayını görebilirsiniz. Renkli taş detaylı. Arka bölgesinde de birebir aynı baskıyı görebiliyorsunuz. Beden aralığı olarak 44, 46, 48, 50 ve truvakar kol olarak. Yerimiz İstanbul Fatih Laleli'de. Hem Türkiye içerisinde farklı şehirlerden mağazamızı ziyaret etmek isteyen müşterilerimiz varsa Mimar Kemalettin Mahallesi Şarek benimle iletişime geçebilirler. Beni tanımayan müşterilerimiz için ismim Selen. Bu modelimiz puantiyeli. Arka bölgesi yine baskı detaylı. Ön bölgesi için de hem puantiye hem cep detayı görebilirsiniz. Yine renk seçeneklerimizin mevcut olduğu modellerimize tekrardan geçiyorum. Üzerimdeki gibi yarasa kol 42, 44, 46, 48 beden aralığında olan oldukça yoğun taşlı bir farklı gömleğimiz. Şu an stoğumuzda iki renk seçeneğimiz var. Şunun da altını çizmek istiyorum. Toptan olarak gömlek grubumuzda %30'a varan indirimlerimiz var ve gömlek grubumuza da yine yoğun bir talep bulunuyor. Sizler de eğer firmanızda gömleklere yer vermek istiyorsanız eğer şu anda tam Kazee firmasından tercih edebilirsiniz bu modelleri. Hem çeşitlilik anlamında hem kalite anlamında hem de yine indirimimizden de faydalanabilirsiniz. Diğer gruplarımızda ise %20 indirimimiz bulunuyor. Daha boy olarak uzun, beden aralığı 44, 46, 48, 50. Sağ bölgesinde yukarıdan aşağı şerit halinde cep detayı bulunan bir ürünümüz. Cep detayının üzerinde de yoğun taş detaylarımız mevcut. Arkası düz sade olarak. Bu tarzda da birkaç ürünümüz var. Yine standımıza koydum.
Yurt dışında da aynı zamanda pek çok ülkeye ürünlerimizi toptan olarak gönderimlerini gerçekleştiriyoruz. Kazakistan, Kırgızistan, Moğolistan, Azerbaycan, İran. Özellikle bu iki ülkeden bizlere yoğun bir ilgi ve sevgi var. Sizlere bizi yakından takip ettiğiniz için ve firmamıza duyduğunuz güvenden ve ilgiden dolayı da çok teşekkür ederiz. Tabii ki Amerika, Arap ülkeleri, farklı pek çok ülkeye de ürünlerimizi toptan olarak gönderiyoruz. Dünyanın dört bir yanına kargolar aracılığıyla gönderim gerçekleştirmekteyiz. Siz yeter ki bayan giyim üzerine toptan olarak alışveriş yapmak isteyin. Biz sizlere serilerimizin kaçlı olduğunu, stoğumuzda kalan renk seçeneklerini, nasıl alışveriş yapabileceğinizi, tüm detaylıca aklınıza takılan soruları WhatsApp üzerinden de yanıtlıyor olacağız. Yine oldukça şık, hem baskı hem taş detaylı, cep detayımızın bulunduğu 44, 46, 48, 50 beden aralığındaki bir farklı gömleğimiz. Bu modelimiz ise bir gazete sayfasını andıran, yazı detaylı, baskı detayı bulunan herhangi bir taş işleme detayımızın mevcut. Bu şekilde taşsız tercih etmek isteyen müşterilerimiz de bu ürünümüzü tercih edebilir. Renk seçeneklerimiz yine bulunuyor. 44, 46, 48, 50 genel olarak beden aralıklarımız yine oldukça güzel. Bu sefer de arka bölgesi detaylı bir gömleğimize geçmek istiyorum. Ön bölgesi sade, cep detaylı sadece ve ürünümüzün kendi renginde full düğme detayı var. Arka bölgesi ise oldukça güzel. Ürünümüzün kendi ana renginde hem taş hem nakış hem de tül detayını görebilirsiniz. Diğer renk seçeneklerinde de ürünümüzün kendi ana renginde sırt bölgesi için kullanılan taş detaylarımız. İnce koton kumaş olarak da bu modelimiz. Yoğun taşlarla işlenmiş ürünümüzün kendi ana renginde baklava baklava taş detaylı beden aralığı 44, 46, 48 olan bir diğer gömleğimiz. Sizler için kazee.com.tr Instagram sayfamızda toptan olarak ürünlerimizin tanıtımlarını gerçekleştiriyoruz. Ancak sizler parakende olarak alışveriş yapmak istiyorsanız eğer parakende içinde farklı Instagram sayfalarımız bulunuyor. Türkiye içerisi parakende ilgilenen müşterilerimiz Kazee Parakende Instagram sayfamızdan, yurt dışı ilgilenen müşterilerimiz Kazee Butik Instagram sayfamızdan bilgi alarak kendi şahısları için parakende olarak da alışveriş yapabilirler. Yarım düğme gelen bir modelimiz bu grubumuzda da örnek olabilmesi adına sizler için standıma koydum. Leopar detaylı kristal taşlarla işlenmiş, cep detayında da aynı şekilde leopar taş işlemelerini görebilirsiniz. Arka bölgesinde ise yoğun taşlı şemsiyeli bir kadın detayımız bulunuyor. Gömleklerimiz için de yine 30 derece tersten veya elde yıkarsanız herhangi bir kumaşlarımızda tiftiklenme veya taşlarımızda dökülme problemiyle karşılaşmazsınız. Genel olarak tüm ürünlerimiz için aynı şekilde yıkama gerçekleştirebilirsiniz. Herhangi bir iademiz veya model değişimimiz bulunmuyor.
Modelimiz ürünümüzün kendi rengine de uyumlu renkli taş detaylarını görebilirsiniz. Kol bölgesi içinde aynen nakış detayları ve taş işleme detayları bulunuyor. Arkası düz sade olarak beden aralığı 44, 46, 48, 50. Gömleklerimizde de farklı desenlerimiz, farklı renk seçeneklerimiz, farklı beden aralıklarımız bulunuyor. Gördüğünüz gibi ve son gömleğimize geçmek istiyorum. Yukarıdan aşağı yarım taş detayları bulunan 44, 46, 48, 50 beden aralığında yine oldukça şık ve tercih edebileceğiniz bir ürün. Sizin de aradığınız çeşitlilik, kalite ve toptan bayan giyim üzerine ise Kazee firmasını yakından takip ederek videolarımızı detaylıca inceleyip bizimle WhatsApp hattımızdan iletişime geçebilirsiniz. Gömleklerimizin tanıtımlarını sizler için gerçekleştirmiş olduk. Başka bir grubumuzda görüşmek üzere.